Anavatanı Asya olan kış meyvelerinin baş tacı kivi, bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp soframıza gelmektedir. Eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu meyvenin insan sağlığına yaptığı olumlu etkiler saymakla bitmediği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Bulundurduğu sayısız bileşen ile rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve birçok hastalığa iyi gelmektedir. Kivinin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli kivi tüketiminin faydaları nelerdir? Kivi, sindirim sistemine faydalı olan bol miktarda lif bulundurur. İçerdiği diyet lifi nedeniyle tüketildiğinde probiyotik görevi görür ve bağırsaktaki iyi bakterileri besler. Ayrıca proteinlerin parçalanmasına yardımcı olan aktinin adı verilen bir enzim içerir. Bu enzim mide sularının salgılanmasını arttırarak mide asidini dengeler. Yapılan araştırmalarda kivinin gastrit gibi mide asidi sorunlarının temel sebeplerinden biri olan Helicobacter pylori isimli bakteriyle savaşarak mideyi rahatlattığı kanıtlanmıştır. Yemekten sonra bir adet kivi tüketimi maden suyu ile benzer etkiler göstererek sindirim yollarını rahatlatır. Bununla birlikte içerdiği yüksek miktardaki C vitamini ve antioksidanlar nefes problemlerini azaltarak akciğer fonksiyonlarını iyileştirir. Beyaz kan hücresi üretimini uyarmak için yararlı olan C vitamini virüslere ve patojenlere karşı bir savunma kalkanı oluşturur. Grip, nezle, soğuk algınlığı gibi bağışıklık sisteminin zayıf düştüğü dönemlerin daha kolay atlatılmasını sağlar. İçerisindeki süngerimsi çekirdekli kısım iltihap önleyici etkilere sahiptir. Bulundurmuş olduğu fenolik bileşikler boğazı yumuşatır, öksürüğü giderir ve tüm solunum yollarını rahatlatır. Bulundurmuş olduğu su ve C vitamini yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Daha sağlıklı kalp ve damar fonksiyonları için kivi. Kivi çekirdeği %60 oranında bir omega 3 yağ çeşidi olan alfa linolik asit içerir. Bu asit damarlardaki plak oluşumunu engellemektedir. Bununla birlikte bulundurduğu C vitamini ve E vitamini polifenoller ile birlikte çalışarak kalp ve damar sağlığının korunmasına yardımcı olur. Kabuğunun hemen alt kısmında bulunan pektin isimli madde vücudu toksinlerden temizler. Ayrıca pektin maddesi kötü kolesterolü düşürüp iyi kolesterolü arttırıcı özelliklere sahiptir. Damar yolundaki trigliseritleri nötralize eder. Çekirdeklerinde bulunan kuarsetin adı verilen flavonoidler kan damarlarındaki inflamasyonları azaltarak kalbi güçlendirir. İçerisindeki demir kan akış kalitesini arttırarak dolaşım üzerinde olumlu faaliyetlerde bulunur. Bununla birlikte kivinin yüksek potasyum seviyesi vücuttaki sodyumun etkilerini önleyerek kan basıncı için önemli sorumluluklar alır. Bu yetenekleri Doğru kullanıldığında tansiyon problemlerine iyi gelmektedir. Öte yandan kivi, rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolünü kolaylaştırır. Lif içeriği yüksek ve şeker içeriği düşüktür. Üstelik bulundurmuş olduğu C vitamini yağ hücrelerinin enerji metabolizmasına katılıp kullanılmasında gerekli bir vitamindir. Uzun dönemde metabolik aktivitelerin kalitesini arttırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Özellikle ani açlık süreçlerinde veya şeker ihtiyacının açığa çıktığı dönemlerde kiviyi güvenle tüketebilirsiniz. Daha sağlıklı kemik ve kas dokusu için kivi, zengin bileşenler ile kivi vücuttaki oksijen kullanımını arttırmaktadır. Potasyum ve magnezyum ile kalsiyumun vücut tarafından çok daha kolay emilmesine yardımcı olur. Bulundurduğu demir ve kalsiyum gibi mineraller kemik sağlığı için çok önemli sorumluluklar alır. Yeterli miktardaki kalsiyum kemik oluşumunu ve kemik yapısının korunmasını destekler. İskelet yapısını güçlendirerek kemik problemlerinin önüne geçer. Ayrıca bu faaliyetler için oldukça önemli olan zengin bir folat içeriğine sahiptir. Folat ve potasyum kas kuvvetimiz için oldukça önemlidir. Kas kasılmalarını kontrol ederek kasların kullanılmadıklarında dinlenmelerine olanak verirler. Güçlü bir kas dokusu kemik dokusuna binen yükü hafifleterek tüm fizyolojik sağlığımızı destekler. Öte yandan bu bileşikler depresyon kaynaklı oluşan zihinsel stres oluşumunu engelleyerek sinir sistemimizi korur ve serotoninin arttırılmasına yardımcı olurlar. İçerisindeki vitamin türevleri beyne giden kan akışını artırır ve stres anında beynin içerisinde salgılanan kortizol hormonu seviyelerini düşürür. Düzenli olarak tüketildiğinde beyin fonksiyonlarının daha düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayarak sinir sisteminde bulunan elektrik sinyallerinin hızını arttıran ve sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasına yardımcı olan miyelinin oluşması için çok önemlidir. Bu özellikleri nedeniyle beyin ve sinir sistemini rahatlatıcı bir etki göstererek uzun vadede tüm bilişsel yapımızı korur. Bununla birlikte kivi demir eksikliği ile savaşmaktadır. Özellikle kış aylarında vitamin ve mineral eksikliğinden muzdarip olan insanlar için kivi yüksek miktardaki demir içeriği nedeniyle çok önemli faaliyetlerde bulunur. Vücuttaki hemoglobin seviyesini arttıran demir, kırmızı kan hücrelerinin sentezini kolaylaştırmaktadır. Bu da tüm organ ve dokularımıza besinlerin çok daha rahat ulaşmasını sağlayarak tüm fizyolojik sağlığımızı destekler ve özellikle kansızlık sebebiyle oluşan kronik yorgunluk ve halsizliğin önüne geçer. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için kivi. Kivi tüketimi deri kalitenizi arttırır. Kivi doğal bir alkalidir. Bu da sık sık tükettiğimiz asitli yiyeceklerin etkilerini önlemeye yardımcı olur.
Sağlıklı bir vücut pH dengesine sahip olan bir vücuttur. Özellikle kivide bulunan C ve E vitaminleri cildi koruyan antioksidanların işlevlerini arttırır. E vitamini güneşin zararlı etkilerinden cilt yapısını korur ve deri kalitesini yükseltir. C vitamini ise vücuttaki kolajen üretimine katkıda bulunarak cildin nemli ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ayrıca yaraların iyileşmesini hızlandırır ve sivilce oluşumunun engellenmesine destek olur. Vücuttaki kırmızı kan hücresini arttıran kivi kan akış kalitesini yükseltir. Kaliteli bir kan akışı özellikle saç köklerinin çok daha rahat beslenmesine yardımcı olur. Rahat beslenen saç kökleri çok daha kaliteli bir görünüme ulaşır. Bu da her bir saç telini güçlendirir. Özellikle demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerinin önüne geçer. Daha sağlıklı gözler için bir adet kivi. Görme kayıplarının önde gelen nedeni olan retina dejenerasyonu A vitamini eksikliğinden oluşmaktadır. İçerdiği lutein ve A vitamini ile kivi göz hastalıklarını engeller. A vitamini ve E vitamini birlikte çalışarak gözleri serbest radikallerin hasarlarından korur. İçerdiği beta karoten ve lutein gözlerdeki stresi azaltarak tüm görüş sağlığımızı geliştirir. Kansere karşı kivi. Kivi meyvelerin besinsel parçalanma oranına göre hacimsel olarak en fazla C vitaminine sahip meyvedir. C vitamini antioksidan görevi görür. Vücuttaki iltihaplanma ve kansere neden olabilecek serbest radikalleri yok eder. Aynı zamanda vücudun zararlı patojenlere karşı bağışıklığının arttırılmasında oldukça etkilidir ve vücudumuzu DNA hasarından korur. DNA hasarı kolon kanseriyle güçlü bir şekilde bağlantılıdır. Düzenli kivi tüketimi özellikle kolon kanseri riskini de azaltabilmektedir. İçerdiği yüksek orandaki polifenol kimyasalları yardımıyla kanser riskini azaltır. Peki kivi tüketiminin zararları var mı? Ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken dikkatli olmalı? Kivi ne kadar yararlı olsa da yanlış ve bilinçsiz tüketildiğinde belirli kişiler için sorunlar oluşturabilir. Öncelikle fazla ve kontrolsüz tüketildiğinde bağırsak faaliyetlerini gereğinden fazla arttırarak belirli sindirim problemleri yaratabilir. Ayrıca her besin gibi kivinin de bir kalori değeri vardır. Fazla tüketildiğinde kilo problemlerine yol açabilir. Bu nedenle ölçülü tüketmek önemlidir. Ek olarak diğer meyvelere kıyasla şeker içeriği düşük olsa da özellikle şeker hastaları kivi tüketirken kontrollü olmalıdır. Bununla birlikte günümüzde kivi ve C vitamini içeriği yüksek olan meyveler ilaç yapımında kullanılmaktadır ve kivi belirli ilaçlar ile etkileşime girebilir. Düzenli olarak kullandığınız ilaçlar var ise kiviyi tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki kivi ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle kış aylarında haftanın 3-4 günü günde bir adet kivi tüketiminin ideal olduğunu belirtmektedir. Kivi tüketirken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi de kivinin kullanım şeklidir. Pek çok meyvede olduğu gibi kivinin de en değerli kısmı kabuğunun hemen altındaki kısımdır. Buna göre tüketim yapmanız oldukça önemlidir. Siz de bu bilgiler ışığında Beslenme programınıza kiviyi ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.